Ekiplerimiz dakikalar içerisinde olay yerine ulaşarak trafik güvenliğini sağlıyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve otoyolunu 7/24 ekran başında gözlemliyoruz. Biz güvenliğiniz için çalışıyoruz.
Ana kontrol merkezi olarak yılda 18.149 adet acil müdahale çağrısına yanıt veriyoruz. İstanbul trafiğinin durmadan aktığı Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu'nda olumsuz bir duruma karşı müdahale edebilmek amacıyla 7/24 görevimizin başındayız. Biz güvenliğiniz için çalışıyoruz.
Köprü ve otoyolumuzda trafik güvenliğine tehdit oluşturacak her durum için tetikteyiz. Sizin için 7/24 görevimizin başındayız. Biz güvenliğiniz için çalışıyoruz. Trafik hayattır mottosuyla tüm kullanıcılarımızın güvenliğini sağlamak için 7/24 görevimizin başındayız. Biz güvenliğiniz için çalışıyoruz.
Elektromekanik ekibi olarak otoyolumuzda bulunan tüm elektronik ekipmanları düzenli aralıklarla kontrol ediyor, arızalanan, devre dışı kalmış ekipmanları yeniliyoruz. Çift yönlü ve bağlantı yolları dahil 400 kilometrelik otoyolumuzu işler ve güvenli tutmak için 7/24 çalışıyoruz. Biz güvenliğiniz için çalışıyoruz.